Yaptığın plan hiçbir zaman senin hesapladığın gibi gitmeyecek. Hedefler konması söylenir ve plan yapılması söylenir. Plana sadık kalınması söylenir. Plan yapılmazsa işin olmayacağı söylenir. Doğrudur. Ama plan derken şu olmalı: bir başlangıç yeri ve bitiş yeri. Hatta bitiş yerinden de o kadar emin olunmamalı. Bir uçak gideceği güzergahı önceden bilir. Kalkacağı saati de bilir, yaklaşık varacağı saati de bilir. Ama yüzde doksan dokuz hiçbir zaman rotasında gitmez. Hiçbir zaman rotasında gitmez. Rüzgara göre, hava trafiğine göre, hava boşluklarına göre her zaman yolunu ayarlar. Yani şu dostum, planını yap, yola çık. Ama karşına ne çıkacağını önceden hiçbir zaman bilemeyeceksin. Yolda ne bulursan onunla hareket edeceksin. Ve fırsatlara gözünü her zaman açmalısın. İlla ki bu işi yapmam gerekiyor. İlla ki planım şu şekilde olmalı, bu şekilde olmalı, şu şahıslarla beraber olmalı diye bir şey yok. Aklından çıkar. O gün, o an, on dakika hangi fırsat, hangi insan, hangi olay fark etmez. Ne bulursan onu kabul et ve onunla yola devam et. Ona göre hareket et. Her zaman gözlerini aç ve her zaman her olayı kainattan bir hediye gibi kabul et. Hiçbir zaman yaptığın plan yüzde yüz aynı şekilde gerçekleşmez.